Geçtiğimiz yıllarda hayata geçen Sağlıkta Engelleri Aşıyoruz projesi engelli vatandaşları memnun etti. Engelli vatandaşlar projeden dolayı teşekkür etmek için Engelli Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Vali Yardımcısı Ali Çetin, İl Sağlık Müdürü Ali Mumcu'nun da katıldığı ziyarette engelli vatandaşlar adına Sakatlar Derneği Şube Başkanı Cafer Eşen, Vali Yardımcısı Ali Çetin'e plaket takdim etti.
E, engellerimizin e, engellerini ortadan kaldırmak üzere e, yapılan bu güzel proje, bu güzel çalışmada emeği en çok geçen e, sağlık teşkilatına, başta sağlık müdürümüz olmak üzere e, gönülden teşekkür ediyorum. E, projemiz e, inşallah e, devamı konusunda da bazı çalışmalarımız var. E, onda da başarılı olursak uzun süre devam edecek. E, engelli olmayalım, her şeyi, e, her türlü engeli el birliğiyle aşalım. Amacımız bu. E, Allah hepimize yardımcı olsun diyor.
Engelli vatandaşlar projenin hayatlarını kolaylaştırdığını ve devam etmesi gerektiğini söyledi.
Yani şu projenin e, kataloğu devamlı elimde gezdi. Tramvayda bir engelli arkadaş gördüğüm zaman Eskişehirli misin diye sorduğum zaman nasıl gidiyorsun hastaneye dediğim zaman yani gidiyoruz, çağırıyoruz işte araba falan dediler. Hemen bu projeye yöneldim. Yani çok da hasta yönlendirmişimdir buraya. İnşallah çok çok daha iyi olur.
Özellikle seçilen personelimiz harika insanlar. Böyle seçilmiş insanların hani bizlere gösterdiği ilgi çok önemli benim için. Şimdi moralimiz bozuk oluyor, bir şey oluyor. Onların bize gösterdiği ilgi, biz her şeyi unutuyoruz oraya arkadaşlarımıza biz çağırıp gittiğimiz zaman. Ben çok memnunum. Devam etmesini istiyorum. Ee, harika bir şey.
Teşekkür ederiz. Devam etmesini istiyoruz yani.